Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi önümüzde tabaklar ve kareler var. Şimdi bu bardakları üfleyerek kareye sokacağız. Kareden çıkarsa en baştan yapacağız böyle bir bardak. Hazır.
Ben hazır deyince dur dur.
Başla.
Dur.
Hazır demedi daha annen.
Ben başla deyince. Hazır. Başla. Kim önce sokacak? Aferin anneciğim. Hadi anneciğim hadi aferin sana aferin aferin aferin.
Ben kazandım.
Ben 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 ben
Hayır.
Ben kazandım.
ben ben ben.
Nini kazandı.
Ben kazandım.
Nini kazandı şimdi.
Tamam. Şimdi annemle ben. Onlar bunlar bana da oldu.
Sana da mı uğurlu?
Hazır.
Dur Nini hazır de.
Bana göstermediniz.
Tamamdır.
Öğreneceksin gel.
Komut vereceksin ya kızım.
Ha hadi bir, iki, üç.
Ha öyle.
Ben.
Eylül kazandı.
Aa bir de bakın ne fark etti.
Ya şimdi Masume teyzenle.
Anladın mı Masume teyze?
Anladın mı? Anladım aşkım.
Anladın mı?
Şey. Yerleriniz kaymıyor, pipetiniz soymuyor. Hayır.
Ben kalbimde.
Kanka pipetinizi açamıyorum.
Oğlum bir şöyle he? Kimle? Sen mi?
Masume ile sonra beraber birbirlerimizle.
E, Eylül.
Masume bir pipet açamadın açayım mı kuzum?
Onu yapabileceğine emin misin sen?
Yazıklar olsun. Bir ana bir öğretmen olacağım bir pipet açamıyorum.
İçine çekiyormuş şey, şey Masume
Bende mi sıra?
Evet.
üfleyeceğine.
Ne yapacağız?
Bak böyle.
İlk kutunun içine tamam mı?
Üfleyeceksin işte.
E, üçünü de mi?
Üçünü de.
Bir, ha, istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Aynı anda değil.
Başlayabiliyorsun. Hazır. Başla.
Oh nefese bak.
Ya.
Vay Masume kazandı Eylül'cüm.
Masume teyzen kazandı.
Tamam. Şimdi ben
Şimdi ben
Onun nefesi
Hadi oyna.
e, Masume teyzenle sonra Nini.
yoruldu ama. Eylül'ün nefesi yoruldu. Bir dakika kafam çok güzel.
Evet Eylül sen biraz dinlen.
Bir dakika. Kafam çok güzel bir dakika.
Başla.
başlama.
Hayır hayır hayır.
Hayır Masume başla.
Tekrar baştan başla.
Anneciğim lütfen.
Harbiden kafam çok güzel oldu. Bir dakika dur.
Başla. Unutuyorum. Esra nasıl bir nefes var lan sen? Bitti.
Kız nefesi bitti yarabbim.
Tüh Allah seni kahretmesin.
Kiloyla alakalı.
Ne nefes var lan ciğer var.
Kilosu
Kim şimdi?
Nini ile Masume.
Kim şimdi?
Ben komut yapacağım.
Hadi sen yap.
Kiloyla.
Hah.
Bak Emine ben bu sesi çıkarttığımda.
Komut verin.
Ay lütfen 1 2 3 der misiniz hadi.
Hayır başla de.
Normalde. Normal konuş. Normal sun anneciğim.
Anlamıyorum ben.
Tamam. Son, iki, üç, başla.
Takıldı.
Hayır öyle yana gelmek yok, öyle yok, öyle yok.
Ama nasıl yok ya?
Çizgi, hayır.
Nereden yapacağım oğlum manyak da buradan baş...
Evet oradan yapacaksın, oradan Yana gelmek
Nasıl yapayım?
Yana gelmek yok.
yok. Üstten bir de bu çizgiyi açtım.
Oğlum.
Bunu alıp bir daha başla.
Oha hiç öyle bir şey demediniz ama.
Öyle başla.
Baştan başla. Ya böyle mızıkçılık da görmedim.
Sus be.
Nefesim yok yalnız.
Hazır. Başla. Masma yalnız ne nefes varmış yemin ederim.
Ya.
Nini ile ben.
Hiç diyafram çalıştırmadınız mı abi?
Ondan sonra annemle ben.
Hadi. Hadi. Bir.
Üç.
Koleksiyon mu yapıyorum orada ne yapıyorum?
Ha, bu ne be?
Sayılmıyor kendimin çizgisi geçmişti.
Ya!
İkiniz de, ikiniz de, ikiniz de.
Esra almadı mı?
Ben aldım, ben aldım.
Ay.
Ben aldım.
Üf be.
Annemle ben.
Gel.
Ay ne ciğersizmişim be.
Ben kalbimde.
Birinci belli ikinciyi mi konuşuyoruz şu an?
Ay başım döndü.
Birinci belli.
Hadi.
Başla. Aferin.
Hadi hadi. Hadi.
Hadi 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 hadi. Hayır Eylül mızıkçılık yok.
Eylül yukarıdan üfle.
Ha.
Esra kazandı.
Ama durun komiklikten oldu gerçekten komik gülmekten bir de bacağımı vurdu.
Ama
Ama sen benim tarafıma geçtin.
Ay ama gerçekten bacağımı vurdu.
ama şimdi sen de sen de önüne geçtin ama mızıkçılık yaptın.
Hadi bir daha dur.
Aa.
Hadi ondan sonra bunları böyle düz devretmece yapacağız böyle.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi. Hadi Eylül. Eylül bardağın ortasından üfle.
Heh. Hayır Eylül, Eylül yapma. Eylül yapma öyle. Bitti.
Evet. Şimdi Masume teyzemle ben.
Hadi.
Ay.
Bitti ama herhalde değil mi?
Siz oynamamış mıydınız?
Ya halk beni istiyor sana ne?
Geç ben yaparsan yap.
Bayıl orada.
Ondan sonra Nini ile ben.
Yeter.
Yenersem ağlamak yok ama.
Tamam.
Okey.
Hadi.
Ya.
Aa başla demedik hop.
Bir de çizgi geçelim.
Tamam ya. Tamam, Hadi ben geride başlayayım.
Bir, iki, üç. Oh yavrum o kadar fazla ki.
Aa bir çizgi dışı kaldım.
Ya bu ne? Şunu azıcık.
O tam çizgide Eylül ama.
Ben.
Masume teyzen kazandı.
Masume kadar.
Ha. Nini ile ben.
Ay.
Git nini diz.
Hadi.
Dur bekle.
Bir.
Dur nefes alayım be.
Hazır. Al annem, al. Hazır. Başla.
Ama hile var. Ya koluma şey yapıyor.
Bağırma.
Hile var.
Zaten Nil'in çizgiyi geçti.
Nini çizgisi geçti.
Nilgün. Telefonun nerede?
Nini çizgiyi geçti.
İçeride.
Sen kazanmadın daha.
Hangi içeride?
Tekrar mı başlıyoruz?
Hayır orada bak.
Telefonun nerede?
Dışarıda. Git lan.
Ben, ben, ben.
Dur telefon alıp geldim önce çocuğa.
Buradan mı? Gelsene ya.
Ben kazandım.
Aferin sana.
Aa!